Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki burcumuz İkizler Burcu erkekleri ve kadınları özellikleri. İkizler Burcu hava grubudur. Tabiat itibariyle dostu ateştir. Dost burcu aslan, düşman burcu balıktır. Yıldız itibariyle dostu güneş, müşteri ve zühal ile düşmandır. İkizler Burcu'nun tesiri altında doğanlar çok mütereddit, tabiatlı olurlar. Hiçbir şey hakkında kolay ve kesin bir karara varamazlar. Hayatları devamlı bir surette kararsızlık içinde bocalama ile geçer. İçlerinde daima yanlış hareket edecekleri korkusu hakimdir. Bu kendilerine güvenlerinin az olduğuna delildir. Herhangi bir mesele hakkında bir karar verdikleri zaman hemen hemen akabinde keşke böyle bir karara varmasaydım, bunun aksi en doğru idi diye düşünebilirler. Bir saatleri bir saatlerine pek uymaz. Derhal bir his durumundan bir diğerine geçiverirler. Bir şeye karşı alaka ve heves duydukları andan bir dakika sonra hemencecik ondan cayı verebilirler. Bunun için aşkta vefasız olabilir bazıları. Aynı zamanda karşıdakilerin de sadakatlerine fazla güvenmezler, güveniyormuş gibi yaparlar. Her şeye de olduğu gibi evlenmeye de gayet güç karar verdiklerinden dünya evine ekseriya pek geç girerler. Hatta bazen hiç evlenmeyenler de olabilir. Bu tereddütleri yüzünden çok kere işte ve aşkta en büyük fırsatları kaçırırlar. Bu hal onların zekalarının azlığından ileri gelmez. Zira zeki ve kavrayışlıdırlar aslında. Bilhassa çok işlektir zihinleri. Bir meselede bütün imkanları tasavvur, tahayyül ettiklerinden dolayıdır ki karar vermek hususunda tereddütte düşerler. İşte bu kararsız ve gelgeç tabiatlı insanlarla bir çatı altında bulunmak, arkadaşlık yapmak hakikaten güçtür. İkizler Burcu'nda doğanlar Koç, Aslan Burcu'nda doğanlarla evlenirse iyi bir yuva kurabilirler. Bakalım ahlak. Bir beyzi içinde resmedilebilecek derecede armudi bir yüz, yumuşak ve düz etler, buğday ten, narin, düzgün bir vücut, ince nazik adeleler, çevik ve maharetli eller, daima yaşından daha genç görünen bir tip, manalı, nafis, keskin, koyu kestane rengi, canlı ve müteharrik gözler, uzunca zayıf, büküntülü, düz ve ucu sivri bir burun, kanatları ince ve uçları yukarı ağız, ince, düzgün ve güzel dudaklar, köşeli çene, uzun ve ince boyun, canlı yürüyüş, süratli konuşma, şen ve sevimli ses, Nezaket, sabırsızlık, etrafındakilerle hüsnü münasebet ve sevimli ve latifeci, büyük zihin açıklığı ve işleyen, nafis, kurnaz, keskin zeka genel özellikleridir. Şen ve bir fenalık düşünmüyorlarsa güler yüzlüdürler. Saçları pek koyu kestane renginde, bazen de kıvırcık dalgalı olabilir. Kendileri kibar yapılı, geniş omuzlu ve sağlam vücutludurlar. Bu yıldızın tahtı tesirinde doğanlar, iyiye yakın oldukları zaman iyi, kötüye yakın oldukları zaman da kötü olurlar. Ediptirler. Fehim, ferast, nutuk, belagat, nakış ve kitabet, teharet, rifk, dikkat, zeka, hüner, hile, hiyanet, mümeyyiz evsaflarındandır. Ekseri muharrirlerdir. Utarit yıldızının tesiri altında bulunan kimselerdir. Utaritler suhuletle yalan söyleyebilirler ve yanlış bir adımdan maharetle kendilerini kurtarabilirler. Cahil olanları genelde geveze olurlar. İyi yalancı, hilekar olabilenleri de vardır. Büyük hırsız çıkar içlerinden. Bu yıldızın fena tesiri altında yetişenler arasından çıkar bunlar genelde. Her türlü iyiliğe kabiliyetli olduğu kadar her türlü fenada kabiliyetlidirler. Sözleri düzgün olduğu kadar ani tespitler, misaller getirmeye müktedirler. İstiklali severler. Her türlü ulum ve fünunu tahsile müktedirdirler. Çok açık zihinli olurlar. İhtiraa, esrarı keşfe, riyaziyeye müsaittirler. El işlerine ehildirler. İstediklerini yapabilirler. Kendilerine sıfırdan azami yetiştirebilir. Sanatkar olmaktan ziyade fen adamıdırlar. Bu yıldız sahipleri genelde çevresindekileri kendilerine sevmeyi ve sevdirmeyi çok iyi bilirler. İnsanlara verdikleri değerin fazlasını değil, sadece kendilerinin verdiği değer kadarını görseler bu onlar için yeterlidir. Ailesine bir çelik halat gibi bağlıdırlar. Bazen dediğimiz gibi bu burç insanları aynı anda iki farklı kişi oldukları için bazen istemeseler de yanlış anlaşılabiliyorlar. Girmiş oldukları her ortama ayak uydurabilirler. Kısacası onlara gezgin bukalemunlar da diyebiliriz. İkili ilişkileri, insanları ikna etme kabiliyetleri çok yüksektir. Fakat karşısındaki insana güven konusunda o kadar da başarılı değildir. İkizler Burcu erkeği ve kadını dış görünüşlerine oldukça önem verirler. Fizikleri gayet güzeldir. Ne giyseler yakışır.
Son olarak İkizler Burcu aynı anda birden fazla işi yapabilirler. Aynı anda fikir üretebilir, hızlı düşünebilir, sonuç odaklı hareket ederek karşısındaki insanı hayretler içinde bırakabilir. Ellerinden her iş gelir, yapamayacakları şeyler bir elin parmak sayısını geçmez, yetenekleriyle ön plana çıkarlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.